Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Dilara ve bugün yanımda konuk olarak eşim Fuat var. Bugün daha önce çekmediğimiz bir video çekip bizim için bir yenilik ve değişiklik yapmak istedik. Bugün çekeceğimiz video başlıktan da anladığınız gibi birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu. Biz de ilk defa böyle bir video çekiyoruz. Birbirimizin sorularından asla haberimiz yok. Bakalım nasıl olacak? Hadi başlayalım. İlk soruyu kim sorsun?
Bence taş kağıt makasla yapabiliriz.
Tamam, hadi. Bir kere ama, tamam mı? Hadi. 1, 2, 3. <laughs> Ya hep böyle oluyor. Tamam. O zaman ilk soruyu sen soruyorsun.
Evet.
Tamam.
Ben soruyorum. Hemen sorularıma bakıyorum.
Soruyu sor. Cevapları ikimiz de önümüzdeki kağıtlara yazalım ve direkt kameraya gösterelim.
Hı hı. Tamam. Şimdi ilk sorumu soruyorum. Benim ayakkabı numaram kaç?
Ha, tamam. Buçuklu. Buçuklu yazmak istiyorum. Neyse söylemeyeceğim. Yazdım. Gösteriyor muyuz?
Önce sen gösteriyorsun.
<laughs> Aynı anda mı göstersek? Aynı anda.
Aynen.
O zaman tamam.
Kaç yazdın?
<laughs> 43.
<laughs> Kaç yazdın? Aşkım 43 değil senin ayak numaran.
Bu buçukla kaybettik maalesef.
Hayır. Hayır. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Aynı soruyu ben de yazmıştım. O yüzden buna cevap verelim. İlk soru aynı olmuş olsun. Sen de benim ayakkabı numaramı yaz.
Tamam. Olur.
Tamam hadi.
Ben yazdım. Hazır mıyız?
<laughs> Tamam.
Geliyor.
<laughs> Kaç yazdın?
37.
Yanlış. Getireyim ayakkabımı.
Getir.
Getireyim. Benim hiç 37 numara ayakkabım yok. Bunu bilmiyor musun gerçekten ya?
Yok gerçekten ayakkabı.
37 mi?
<laughs> Aşkım yok yani.
Ben 30 ben şey aklımda kaldı. En son bir ayakkabı baktığım zaman 38 olmamıştı.
Küçük mü büyük mü gelmiş ne?
Ama ben burada buçuğunu koymayı unutmuşum.
<laughs> Geçti artık.
Bir daha yapalım mı? Oraya buçuk yazayım.
Hayır. Tamam ama doğrusu buydu.
Evet.
Sen de bunu biliyorsun.
Evet.
Hatırladın mı?
Evet hatırladım.
Hatırladım. Yani yanlış. O yüzden puan yok.
O yüzden hiç tanımıyormuşuz şu ana kadar. Bu sefer basit bir soru soracağım.
Hı hı.
Şimdi puan almasını istiyorum da. Biraz avansla başlatmak istiyorum. Benim tişört bedenim nedir?
Tamam. Çok basit. Benim için çok basit. Ben şunun arkasına yazmak istiyorum ya. Çok kağıt israf yapmak istemiyorum.
Hazır mıyız?
Gösteriyor muyuz?
Evet.
Bakayım.
Medium ve large.
Tam medium ama. Ya bir dakika ama şöyle bir şey var. 37,5. İşte 38. Medium large. Böyle iki tane iki tane cevaplar oluyor. Olmaz ki böyle.
Kesimine göre değişebilir.
Ama çıkmış oluyor zaten. Sen de medium yazdın.
Evet. Yani şu an sen almış oluyorsun puanını.
Aldım mı?
Evet.
Tamam.
Bir puan yazacağız oraya.
Oh, tüh. Yersiz yaptım cingarlığımı.
Evet.
<laughs> Tamam, ben soruyorum. En sevdiğim Türk kadın oyuncu. En sevdiğim Türk kadın oyuncu.
En, wow.
<laughs>
<laughs>
Çok bak bir şey söyleyeyim mi?
En sevdiğim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Çok uzaklara gitmene gerek yok.
Tamam, yazacağım.
Hatta neyse. Hiç ipucu da vermek istemiyorum sana şu an. Ne yazdın? Ah, ben gösterdim. <laughs> Oh. <laughs> Ya yok artık ya.
<laughs>
Ya yok artık. Ne alaka aşkım?
Medcezir.
Ya tamam da Medcezir.
Evet, Medcezir.
Peki o kadından başka izleyip de of çok iyi kadın ya dediğin kim var?
O kadar da demiyorsun ki. Bence.
Tamam, birbirimizi hiç tanımıyormuşuz, onu anlamış olduk. <laughs>
Demet Evgar çok.
Serenay Sarıkaya'yı ben ne zaman of çok çok iyi kadın oyuncu ya dediğimi duydum ki.
Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü oldu değil mi?
Bilemedim.
Evet. Evet, soru bomba bir soru geliyor.
Sen soruyorsun.
En sevdiğim film.
Bu soruyu neden sordun?
Güncel tarihe gitmeye gerek yok. Eski tarihlere gidebilirsin.
Ha, okey. Bir dakika, ben ama gerçekten günümüz.
Ama birden fazla filmi de var.
Tamam canım. Ha, bir tanesini mi yazacağım?
Hangisini yazacağım? Yani.
Yani
Ya da şöyle soralım. Sorumu değiştirmek istiyorum. En sevdiğim erkek oyuncu.
tamam. Tamam, hemen yine aynı soru olmuş oldu.
Tamam.
Güzel. Ben yine bir dakika şu sorumun bunun arkasına yazmak istiyorum. Yazdım. Benim için çok basit bir soruydu bu.
Bilerek sor, kolay sordum.
<laughs> Ya yürü git.
Biraz yanlış yazdım ama. Evet. Kemal Sunal.
Kemal Sunal.
Evet.
Evet. Bütün repliklerini bilir.
Evet, hepsini.
Bütün filmlerini, dizilerini hepsini izlemiştir.
Hababam Türkçüler Kralı.
<laughs>
Bize 12 ekmek.
Bize 12 ekmek.
İtmeyin ama.
İtmeyin canım.
Seni yersem Emine'yi yiyemem.
Eğer bu simidi hemen yersem Emine'yi yiyemem.
Evet, şimdi ben de sana basit bir soru soruyorum o zaman.
Seni yersem...
Hoş geldin abi.
Soruyorum. Ben de basit sormak istiyorum.
Hı. Şah.
Kullanmayı en çok sevdiğim aksesuar ne? Ya da şöyle de soralım. Satın almak da olabilir bu.
Hı, tamam.
Yani satın almayı da en çok sevdiğim olabilir.
Tamam, yazıyorum.
Kullanmayı da. İkisi de aynı zaten.
Biraz büyük yazdım. Evimizde çok olduğundan dolayı.
<laughs> Ne? Ne yazdın? Aa, çok şükür.
2 çarpı çanta.
<laughs> Birini bildin aşkım, sağ ol.
Evet.
Çok sağ ol.
O kadar çok para harcadığımız için.
<laughs>
Benim kan grubum nedir?
Tamam. Aa.
Evet. ARH pozitif.
Bakayım.
ARH pozitif.
Doğru. Bizde çünkü kan uyuşmazlığı var. Ben de negatifim, oradan aklıma geldi.
Evet. <laughs> Evet, şimdi senin sorunu alalım.
Soruyorum. Dövme yaptırmak istediğim kişi kimdir? İlk dövmemi, vücudumda hiç dövme yok. İlk dövmemi kimle yaptırmak istiyorum?
Çok kolay bir soru.
Tamam.
Hemen cevap ver.
Şimdi yazacak ki ben.
Evet.
<laughs> Sen değilsin. Yaz aşkım, cevabını yaz. Yaz. O ne? <laughs> Damla'yla. Biliyorsun. Biliyorsun aşkım.
Gerçekten hayatımda ilk defa aldığım cevaplar yani.
Peki bilmiyor mu? Kameranın arkasında Damla var. Bilmiyor mu? Bunu kaç defa konuştuk? Aşkım bunu kaç defa <laughs> konuştuk?
Ne dövmesi? Ben hiç hatırlamıyorum ya. En iyi çocukluk arkadaşımın isimleri.
Çocukluk arkadaşlarım. Tamam. Kaç tane yazacağım?
Yani 3 tanesini bilmen yeterli.
Üçüncüyü bulamadım da. İki tane buldum da üçüncüyü bulamadım. Düşünüyorum.
Tamam, bulduklarını yazalım.
İki tane buldum ama.
Tamam, o zaman yeterli. Bir tane yazsan yeterli. Listede. Ben gösterdim. Bakayım. Ozan, Serkan, İlker. Evet, bildi.
Sen ne yazdın? Erhan.
Bir de Erhan var.
Erhan'ı ben tanımıyorum.
Hı?
Erhan tanıyorum.
Ha, evet.
Üçünü tanıyorum. O yüzden üçünü yazabilirim. O zaman bir dakika. Sen de benim çocukluk arkadaşlarımı bil ya.
Tamam.
Hadi bil. <laughs>
Biliyorum. Söyleyeyim mi yoksa hemen yazayım mı?
Söyle.
He?
Söyleyebilirsin.
Söylüyorum. Hatırladığım ortak arkadaşımız olarak da Melike de var. Aynı zamanda ortak arkadaşımız.
Evet, Melike.
Deniz var. Hala görüşüyoruz.
Evet, Deniz. Evet.
Büşra var.
Büşra. Evet. <laughs>
Başka hatırladım. Şey.
Yani şu anda da görüştüğüm olarak onlar var zaten.
Evet. Evet.
Üç kişi şu anda da hala çok yakın best friendlerim.
Benim hatırladığım. Evet, soruyorum.
<laughs> Evet, sen soruyorsun.
Bu soruyu yazmadan soracağım.
Ha, yazdım.
Sözlü olarak.
Tamam. Sözlü. Quiz yapıyoruz. <laughs>
Hayatında benim için endişelendiğin en önemli anlar.
Anılar. Birkaç tane anı.
Evet.
Birkaç tane birden mi?
Sayabildikleri. En önemlileri ama.
En önemlisi kalp krizi bir kere.
İki tanesi.
En önemlisi hastanede geçirdiğim birkaç gün.
Evet.
En önemlisi bu benim için.
İkincisi.
İkincisi mi?
Endişelendiğin.
Askerlik falan mı?
Olabilir. Evet.
Bu muydu? Aklındaki bu muydu? Evet, askerlik.
Buydu.
Aynen, askerliğini Şırnak'ta yaptı Fuat.
Evet.
Ve kalp krizi geçirdi nişanlıyken.
Komandoydum ben.
Askerlik arkadaşlarına da selam da gönder.
Buradan tertiplerime, Uğur devreme, İbrahim Saka devreme ve beraberindeki komutanlarıma hasbihalimle çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam hadi bil.
Hı.
En sevdiğim yemek.
Tamam.
Yazalım. Çok basit. Bravo.
Karışmış baya.
Bildin.
En çok neye sinirlenirim?
Ha. En çok ne yesin? Çok basit bir soru bana göre. Yani ilk aklıma geleni yazmak istiyorum. Tamam mı? Yazdım. Bakabilir miyim?
Çevir.
Bir bakacağım.
Ama çevir.
Ama benimki uzun oldu biraz. Söyle. Kendine veya bir başkasına haksızlık yapılması. Senin en çok sinirleneceğin şey.
Evet. Bu arada cevabı benden daha iyi yazdı.
Ne?
<laughs> Kabul ediyorum.
Sahtekarlık.
<laughs> Ama evet.
<laughs> Aynen. Kendine ve bir başkasına haksızlık yapılması. En çok sinirlen.
Haksızlığa tahammülüm yoktur. Bu gerek futbol maçı olabilir, gerek basketbol maçı olabilir.
Biliyorum.
Çok çirkefleşebilirim. Emre Belözoğlu ayarındayımdır.
<laughs>
Teşekkür
Ne? Ben soruyorum. En sevdiğim iki tane Türk dizisi.
Tamam.
En sevdiğim iki Türk dizisi.
Evet.
Bakayım.
Leyla ile Mecnun, Medcezir.
Doğru. Ama en çok Leyla ile Mecnun.
En çok Leyla ile Mecnun.
Evet.
Bu soruyu da bildim. En büyük hayalim nedir? Ben yazıyorum.
Sen hırslandığın için şu an bu soruyu soruyorsun.
Ben yazıyorum. Ben yazıyorum şu anda.
Tamam, yaz. Ben bir sürü yazacağım.
Evet. Tamam, bir tane söyledim zaten. İki tane boşuna yazmana gerek yok. Biri nasıl sayılmayacak.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
İlk yazdın sayılacak.
Hırslandım bak yine. Bak yine en ufak bir kaybetme korkusu girdi.
Bak bir dakikadır cevap bekliyoruz. Ben gösteriyorum şöyle.
Bir falan yazmıyorum. Ben de bunu gösteriyorum. Karavanla seyahat.
Hayır.
Nedir?
Dünya turu.
Hemen hemen aynı şey.
Hayır.
Tamam. Dünya turunu neyle yapmak istiyorsun?
Neyle mi?
<laughs> Neyle? Araç olarak neyle?
Hiçbir önemi yok araç vesaire.
Ne?
Dünya turunu yapmak istiyorum. Ben sana dünya turu hangi şeyle yapacağım diye sormadım yani.
Tamam ama karavanla yapmak istiyorsun.
Peki yani yapabilecek bir şeyim yok senin için.
<laughs> Tamam.
Yazabilir miyiz?
<laughs> Haksızlık ya.
Oraya bir puan daha rica edeceğim.
Şu an bak yine hırsın çıktı ortaya.
Evet. Hadi ikinci soru, diğer soruya geçelim. Evet.
Tamam, soruyorum. Bak bu yine basit bir soru soruyorum sana.
Tamam, sor.
Evdeyken en çok yapmayı sevdiğim bir şey. Bir şey söyle.
Evdeyken.
Evdeyken en çok yapmayı sevdiğim şey.
Tamam, yazıyorum.
Ne yazdın? Bakabilir miyim? <laughs> Tamam, şöyle diyelim. <laughs> Kahveyle dizi izle. Aslında bak cevaplarımız birbirine hep çok yakın. Ama çok başka şeyler.
Çünkü ucu açık sorular soruyorsun.
Evet, sen de öyle.
Yani ben
Ama bunu tamam, bunu doğru yazalım. Çünkü kahve, işte dizi izlemek falan bunlar zaten.
kahve yani. Eğer yanlış yazarsak demek ki Dilara kahveyi sevmiyor. Çünkü bütün paylaşımlarından
Tamam doğru dedik. Anlayacağınız gibi.
kahve. Kahve delisi bir insan kendisi.
Kahve. Tamam. Tamam, şu doğru. Her gün.
Hatta ben mesela bazen yani hediye olarak kahve paketleyip getiriyorum.
Evet tamam doğru. Bu da doğru.
Sıradaki soruya geçelim.
Tamam.
Soruyorum.
Evet.
Oscar'la karşılaşmadan önce istediğim köpek hangisiydi?
Cins olarak mı?
Evet.
Tamam. İnternetten mi göstersem?
Olur. Hatta bunu bir ara gidip bakmıştık yani kesin olarak düşünüyorduk.
Aynen. Şu oluyor değil mi?
Gidip bakıp alacaktık. Evet. Şöyle gösterelim. Tam olarak buydu.
Evet. American Staff. Değil mi?
Evet. Bayağı bir büyük bir köpek.
Doğru.
Oscar'ın iki katıydı yani. Ve çok istiyordum onu.
Evet ama. <laughs> Evet, soruyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Piyangodan bana para çıksa, öyle güzel miktarda para çıksa ne yapardım?
Önce havalara uçardım.
<laughs> Olabilir.
Ondan sonra hayatımızın hemen bir projesini çizmeye başlardık. Bu projede birincisi güzel bir işletme. Butik otel olabilir, kahve üzerine olabilir. Bir tane işletme açardık.
Aynen olabilir.
Araba kullanmayı çok seviyorsun. Güzel bir araba olurdu diye düşünüyorum.
Olur. Evet doğru.
Hayatımızın bir köşesinde hep Ege planı vardı. Ege'ye yerleşmek olabilir.
Olabilir.
İstanbul'dan kaçmak.
<laughs> Olabilir.
Herkesin hayali gibi. Ve son olarak da insanlara yardımcı olacağım ve yardım edeceğine eminim. İnsanlara yardımcı olurum.
Doğru. Doğru bildin.
Evet.
<laughs>
Şampiyonum.
Doğru. Son mu olsun? Başka soracak sorun var mı?
Benim sorum yok.
Yok mu sorun? Dur bir dakika, ben notlarımın içine bakacağım.
Evet.
Varsa ben sorayım.
Varsa sen sor.
Evet, son soruyu da o zaman şöyle yapalım. Şimdi benim son bir sorum kaldı. Senin sorun bitmiş.
Evet.
O yüzden sorumu ben şöyle sormak istiyorum. Ben sorayım. Sen benim cevabımı, ben senin cevabını yazıp aynı anda kaldıralım.
Tamam.
Tamam.
Olur.
O zaman soruyorum. Beni en çok ne mutlu eder? Yani ben de seni en çok neyin mutlu olduğunu ettiğini yazacağım.
Tamam. Ben seninkini yazıyorum.
Tamam.
Ne yazdın?
Evet, çok güzel bir cevabım var.
Ne yazdın Allah aşkına?
<laughs> Evet.
Aynı anda kaldırıyoruz.
Bu Dilara'nın cevabı.
Ne o aşkım? Tatil yapmak. <laughs>
<laughs> Tatil.
Tamam, doğru. Ya ama tatil derken <laughs> böyle hani ben 7/24 gideyim tatil yapayım işte yatayım değil benim tatil anlayışım.
Bakın bir sürü gülücük var. İşte aynı böyle oluyor. Yo.
Gezeyim işte sürekli yeni yerler göreyim. İşte fotoğraf çekileyim, oraların videolarını çekeyim. Bu yani beni mutlu eden.
Ya.
Seni en çok mutlu eden şey de çalışmalarının karşılığını maddi ve manevi olarak almak.
Evet, beni bu çok mutlu eder. Alamadığım zaman çok mutsuz olurum.
Aynen.
Şey yapamam.
Maddi olarak da çok mutlu eder. <laughs>
Maddi olarak daha çok mutlu eder. Maddiyatın karşılığı nerede? İşte burada.
Tamam, şimdi cezayı söylüyorum. Hazır mısınız? Aşkım kaybettin, kusura bakma.
De bunu sen değil yani. Çekelim. Bakmadık ki daha listeye.
Ha tamam. Tamam bak bakalım, ben kendime güveniyorum.
Bir puan fark var aranızda.
Bir puan mı?
Ablam önde. Hı hı.
Yani ben kazandım.
Hayır, ben
Evet.
Ablam önde.
kazandım.
Evet, ben kazandım. Yanlış anlamadınız.
Ben kazandım. Cezamız da şuydu.
Neydi?
Şimdi kaybedeni...
Ben de bilmiyorum cezayı hala.
Hayır. <laughs> Kaybedeni hortumla yıkayacağız.
Bahçe hortumu.
Bahçe hortumuyla. Hazır mısın?
Hayır.
Evet hazırsın.
Hayır.
Aşkım bunu beni daha iyi dinlemeden önce düşünecektin. <laughs>
Hadi gidip de hortumla yıkanalım bari. Saatimi çıkartıyorum, hakkınızı helal edin.
Ceplerini boşalt. Çok isteklisin.
Ceplerim boş. Evet.
Biliyordun ama değil mi ıslanacağını?
Terliğimi de çıkartayım da. Evet. Ben hazırım.
Seni şöyle ortaya alalım.
Kim yıkayacak beni?
Ortaya alalım.
Kim yıkayacak beni?
Seni şöyle ortaya alalım. Islatmadan önce sana söyleyeceğim bir şey var.
Evet.
Bundan sonra beni daha düzgün dinle.
Evet. Ah.
Tamam mı?
Ah.
Tamam mı?
Hadi suyu istiyorsan ben... Araba yıkamıyorsun. Araba.
Ne yıkıyorum? Bundan sonra beni daha iyi dinlersin, tamam mı? Ceza olduğuna emin misiniz? Bu biraz ölü. Bundan sonra beni dinlerken daha akıllı dinle, tamam mı?
Tamam.
Söylediklerimi daha çok dinle.
Elini ıslat. Ama yeter bu kadar. Sanki yeter. Ama yeter. Şimdi kimi ıslatıyoruz? Kameramanı ıslatıyoruz. <laughs> Kameramanı da ıslatıyoruz.
Telefon çok ıslaksın.
Evet.
Bana sarılmasan mı?
Evet arkadaşlar.
Çok ıslaksın.
Evet. Sana teşekkür ederim.
Bu sana ödül gibi bir şey oldu ama neyse.
Evet.
<laughs> Tamam. Biz bu videoyu çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir.
Umarım.
Lütfen bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi de unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Yapma yeter yeter.
<laughs>
Yeter. Eğlenceli miydi video? Ha? Güzel miydi? Telefonunuzu sattınız. Hoş muydu bu yaptığınız? <laughs>
Sen gel, ben.